Evet sevgili Koç burçları, yükseleni Koç olan arkadaşlar, iki bin yirmi beş yılına başlayalım. İlk önce böyle aylık fallar bakacağım bütün burçlarımıza. Sonra, e, böyle hafta hafta inşallah diyelim, e, fallarınıza bakmaya devam edeceğim sevgili canlar, dostlarım. Şimdi Koç burcu ile başlayalım. Başlamadan önce size, e, bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Böyle sürekli E, uyandığınızda mesela ya da gece yatmadan, e, ya da bunu iki vakitte de yine olumlu düşüncelerle, e, böyle güne başlayın ya da günü bitirin arkadaşlar. E, sürekli hani olmuş gibi konuşalım. İşte çok sağlıklıyım, e, bir evim oldu, bir arabam oldu, e, işte işlerim yolunda gitti gibi, e, olumlamalarla hayatınıza devam ederseniz sevgili dostlar, e, bakın gerçekten enerji nasıl olumlu şeyleri hayatınıza geçiriyor. Sizler de fark edeceksiniz. Ben bunu bir süredir deniyorum ve gerçekten işe yaradığını fark ettim. Olumlu düşünüyoruz. Her şeyi olumlu olarak, e, ağzımızdan çıkıyor. Olumsuz, e, söylerseniz olumsuz hayatınıza girer. Lütfen buna dikkate alalım. Neyse fazla da lafı uzatmayayım arkadaşlar. E, Koç burçları için iki bin yirmi beş Ocak ayı neyse halınız çıksın falınız diyorum. Falınızı açıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir gösterelim falınızı. Ve yoruma başlayalım sevgili dostlar. Böyle, e, falınızda büyük bir vazo görüyorum. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Çocuklar malum. E, ne diyordum? E, böyle kır çiçekleri var. Büyük bir vazo görüyorum arkadaşlar. İçinde kır çiçekleri var böyle. E, ben bunu şöyle yorumluyorum arkadaşlar. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde rahatlayacağınızı söylüyor telvelerimiz. Ee, bir de telvelerimizin arasında böyle bir fincan görüyorum arkadaşlar. Bu da içinizdeki temiz <coughs> pardon, niyetlerinizden birinin Ocak ayının ortalarında, e, tutacağını işaret ediyor. Bu dilek kendinizle ilgili değil ama arkadaşlar bir sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişiyle alakalı olacak. Aynı tarihlerde ise, e, maddi bazı imkanlar, e, bulabilirsiniz. Özellikle böyle dört sayısına dikkat edelim arkadaşlar. Bu sayı desteğini, e, göstereceğiniz kişinin yaşında olabilir ya da telefon numarasında da olabilir arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Böyle telvelerinizin arasında böyle altın, gümüş, böyle değerli madenlerin toplandığı bir alan görüyorum arkadaşlar. Ee, böyle bir köşede birleşmişler hepsi. Bir hazine gibi parlıyor arkadaşlar böyle maşallah. Ee, bir dileğiniz gerçekleşmek üzere olduğunu hissediyorum. Ee, bu dileğiniz e, parasal bir konu olabileceği gibi manevi hayatınızla da ilgili olabilir arkadaşlar. Ee, yaşam kalitenizin artacağını söylüyor e, telvelerimiz bu gelişmelerle birlikte e, sevgili dostlar. Bakalım. Valla maşallah fincanınız şans kaynıyor arkadaşlar. Ee, burada bir yanardağ var. Böyle e, her an patladı patlayacak gibi ama bu kötü bir yanardağ değil. İçinde böyle dileklerinizin, isteklerinizin, emeklerinizin olduğu bir yanardağ. Böyle ağzına kadar e, dolu bir yanardağ. E, bu çok yakın zamanda e, böyle gerçekleşeceğini söylüyor. E, yanardağın patlaması yakın ve çok yakın zamanda da istekleriniz gerçekleşecek. Ailenizden de birileri birileriyle küsmüş galiba arkadaşlar. Bu kişiler barışacaklar ve bu barıştıkları kişi sayesinde de sizin önünüze yeni bir şans kapısı açılacak. Ee, aynı zamanda olacak bunlar sevgili dostlar. Bakın kaynıyor gerçekten e, maşallah e, hayatınızda böyle şans e, bayağı bir güzel güzel geliyor arkadaşlar. Ee, çok yakında bir dostunuzla böyle bir etkinlik yapabilirsiniz. Bir yemeğe gidebilirsiniz. Bir kutlamaya gidebilirsiniz. Ee, böyle bir şey olacak. Ve bu etkinlikte, bu gittiğiniz yerde sizi çok şaşırtacak olay bir sürpriz olacak arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız. Sabırlı ve metanetli geçirdiğiniz e, zor o zor günlerin meyvelerini yakında toplamaya başlayacaksınız sevgili dostlar. Şöyle bakalım, devam edelim. Böyle bekar koçlar için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hayatınıza biri girecek arkadaşlar. Ocak ayının ortalarında olacak bu kişi. Ee, siz belki de böyle ilişki konusunda biraz tövbelisiniz ama e, bu gelecek kişi sizin bu e, tövbelerinizi, ilişkiler konusundaki sıkıntılarınızın e, hepsini böyle alıp götürecek. Güzel bir ilişkiye başlayacaksınız arkadaşlar. Bir de e, evli olan koçlar için e, bir şey görüyorum burada. Aklınızda böyle bir şey var. Böyle hızlı hızlı olmasını istiyorsunuz. E, ama eşinizin e, bu konuda bir çekingeçliği var arkadaşlar. E, siz de Ocak ayının ortalarında hem eşinizi ikna edeceksiniz hem de e, bu yapacağınız şey için zor bir adım atacaksınız arkadaşlar. E, ve e, şöyle söylüyorum, beş ay içerisinde E, beş ay içerisinde e, bu e, attığınız, yapmak istediğiniz şeyin meyvelerini de toplayacaksınız diyor arkadaşlar. Güzel şeyler olacak diyor. E, bir de isminde iki ünlü harf olan e, bir arkadaşınız eşinden ayrılacak arkadaşlar, canlar. E, eşiniz nedense bu kişiyle görüşmenizi istemiyor sizin. E, bir bildiği vardır elbet diyorum. Çünkü e, ısrarla görüşmek istemediğin, görüştürmek istemediğini söylüyor. Siz görüşmeyin o kişiyle diyor. E, buna bir dikkat edelim. E, bir kulak verelim eşinize. Belki de gördüğü bir şey vardır. Sizin görmediğiniz bir şey vardır arkadaşlar. Böyle e, diyorum. Sağlığınız da gayet güzel. E, böyle sağlıkla ilgili telvelerin arasında böyle kötü bir şey görmüyorum arkadaşlar. Rakamlar çok fazla çıkmış. yedi rakamları, dokuz rakamları, altı rakamları, e, bir bekleyiş, e, bir hamilelik haberi e, olabilir sevgili dostlar. İkiz bebek hamilelik haberi hatta. E, iki tane bebek görüyorum şu anda. Bir anne karnında. Ve başka bir bebek daha görüyorum. Böyle e, çok e, bereketli olacak bir dönem. Bebeklerin, paraların, isteklerin ve arzuların e, bir bir olacağı bir dönemdeyiz inşallah. E, Ocak ayı güzel geçsin sizler için diyorum. Atlarınızın, kısmetlerinizin e, çok yakında geldiğini, bakın atınız var, altında balıklarınız var. E, maşallah diyelim arkadaşlar. İnşallah e, sizin istediğiniz gibi e, bir ay, bir yıl geçer diye e, dua ediyorum sizlere arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var, çevrenizdeki e, sinsi insanlara da dikkat edin. Bazı e, yapmak istediklerinizi engelliyor olabilir, önünde duruyor olabilir. E, sinsice yaklaşıyor ve siz aslında bu kişinin kim olduğunu tahmin ediyorsunuz. E, bu kişiden de hayatınızdan biraz böyle uzaklaştırmaya çalışın. E, böyle sürekli ailenizin içindeki şeyleri de burnuna sokuyor. Yani burnunu sokuyor böyle kendisine e, vazife olmayan şeyleri de ortasına atlıyor arkadaşlar. Bakın iki kişi hatta. Biri köpek gibi, biri yılan gibi. Sizin isteklerinizin, dileklerinizin önünde durmuş vaziyette. E, size yapma, yapmamanız için böyle engeller koymaya çalışıyor arkadaşlar. Ama siz güçlü karakterlersiniz. E, sizi kim yenmiş ki? Bunlar yensin değil mi arkadaşlar? Şöyle tabağınızı da atalım. Bakın evimizin çatısı da çıktı. Dediğim gibi o insanları hayatınızdan uzaklaştırırsanız e, hanenizde bolluk bereketin güzel güzel yaşayacağınız bir dönem, bir hafta, bir ay olacak arkadaşlar.
Ee, sıkıntılar gelip geçicidir. E, kafamıza takmamamız gerekiyor. Dediğim gibi olumlamaları da yapalım arkadaşlar. Çok faydasını göreceksiniz. Ben çok faydasını gördüm. Gerçekten söylüyorum. Yani e, böyle laf olsun diye de anlatmıyorum. Ben bunu eşime de söylüyorum. Çevremdekilere de söylüyorum. Olumlu düşünün. Olumlu gelsin hayatınıza. Enerjiyi çekin arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. E, falda fazla da bir şey yok tabağınızda. Çok da irdelemek istemiyorum. Zaten e, haftalık olarak da fallarımıza bakmaya devam edeceğiz. Hepinize iki bin yirmi beş yılının e, güzel, huzurlu, mutlu geçmesini diliyorum. E, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp beni takip etmeyi unutmayın. E, yorumlarınıza da kalp dahi olsa atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın sevgili dostlar.